Maliye güneş Arkadaşlar şimdi Malı'yı geldi dedik ki hadi gel VS'sini yenelim dedim.
2 dakika. Aman malı.
<laughs> Başlatıyorum.
Hadi başlat abi hadi.
Allah'ını severim lan senin.
Allah'ım. Yorum.
Supra karakterim ölünüyor Fenter ben.
<laughs> Sedat abi ne olur bu videoyu izle.
Aynen izledi, bak bak bak.
Aynen.
Arkadaşlar Ali mikrosefali hassastır.
Tam aklı selim değil.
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 Denenen denenen.
A'ya mı gidiyoruz? Oğlum ben TP ya.
Dur.
Ben bir de şeyim var.
Dur oğlum bir.
Ben mid oynayayım.
Ultiyi dur bir dakika, ultiyi kapat.
Ben A'ya gidiyorum dayı.
Ulti niye geldi? Ulti yok şu an, tamam mı?
Öyleymiş. Lan silahım gitti.
Klona bak.
Zıplayalım. Sahte ışınlanma.
Aa baktın ama ufak bir baktın acı.
Kanka gerçek ses gibi gözüktü ya. Oğlum bununla çok iyi oynarım lan ben de ki.
Son kalan yoru kazan.
Ben çok ya çok güzel de ben çok oynayabileceğimi sanmıyorum.
Yemşi.
Bayağı bir alışmak lazım.
Ne? Ya ne? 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 Lan ne? O ne oğlum? O ne, o ne?
Çok mantıklı lan.
O ne? O ne? O ne? Anam gibi o ne?
Yine Spike.
O ne ya?
Baba benim anama sövme bak. Nereme söylersen söy ama benim anama sövme. Çakarım bak. Ben de senin ananı s*** o zaman. Lan neneme de söylettirdin beni baba. Hadi günahkar ettin beni baba.
Gel lan buraya.
Aa sen misin lan?
Ya pit. Arkasını dönmeyeceğim. Sen bir göttün.
Kim olduğumuzu unuttular.
Ya Mehmet vallahi bak seni yiyeceğim şimdi.
Oğlum yalnız
Spike'ı kimse almıyor galiba.
Sen beni kızdırman lazım şu anda. Kızdır bakayım ya.
hır. <laughs> Nasıl bir kızdırma.
<laughs> Çok kızdım.
Kapatacaksın lan tabii köle.
Yemezler hacı.
Öyle yatarak
Ya kötünü sikeyim senin ya. Hayır. Hayır. Hayır.
savaşmayı bırak.
Arkadaşlar gerçek yorum.
Ama var ya
Tek kalsanız bile
Gerçek yorum benim.
orada aldığım zevki bunu
savaşın.
Ha sen ya.
Yusuf'la da vs atacağım, Yusuf'a da yapacağım hacı bunu.
Ben Yusuf'la VS'nizi izleyeyim. Ne diyorsun?
İzlersin hacı. Bu tutarsa yani arkadaşlar.
Yani
Üstlerine çökün.
Tutarsa 500 like'da yeni video.
Aynen.
Ya fake atmış.
Zıplayalım.
Fake atmadım lan.
Aynen kardeşim.
Sahte ışınlanma. Gidiyorum.
Soluma geçmiş piçe bak.
Ananı
<laughs> Salak seni.
ya.
<laughs>
Ben salak mıyım?
Lan yedim mi lan fake yoruyor.
Artık oğlum artık klon şey artık.
Yine Spike'ı unuttunuz.
Barcelona falan diyorsunuz. Ayıp. Ertem Barcelona falan. Ben bugün Barcelona'yı falan seyrettim. O Barcelona falan. Adını falan yani.
Ananı
Salaksın lan. <laughs> Salak mısın lan sen?
Evet salak.
Ya koşarak sıkıyor piçe bak.
Ağlama hadi oyna.
Lan kapat lan.
Gelmek için kullandım. Kanka ben bir tık mallık yaptım. Niye biliyor musun?
Kanka senin de aim'in değil vallahi normal.
Kanka ben bir tık mallık
Ah be
Bunlar ölmeyi bayılmak sandı galiba.
yaptım. Gittim ikinci F'yi atarım diye chamber gibi düşündüm mal gibi. İkinci F'yi atarken şimdi
Ah be.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai, perché giovani giocatori.
Ultili. Ulti ilk sen mi açıyorsun ben mi?
Ben öcüyüm mü?
Tamam.
Ben açayım ya da sen video sahibisin sen.
Hadi eyvallah. Allah'ını severim lan seni.
Ayağa kalkamaz.
Allah laş hadi hadi laş.
Yem. Bu iş bende.
Direkt açtım hiç önüne falan geçmeyi beklemiyorum. Görüş mesafesi yok hacı.
Geri gel.
Oğlum çok güzel saniyelik lan. Ananı satayım. Yanlışlıkla bastım. Ay. <laughs>
<laughs>
Kanka bir de insan unutuyor ya.
Uzak sıradaki gelsin.
Ay ay lan dur kork.
Yürü.
Ananı. Ananı satayım klasik.
Lan oğlum. Ben onu gördüm. Ya ben malım oğlum, oraya klon nasıl bırakabilirsin kanka?
Ben hepsini parçalarım.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai perché giovani giocatori.
Arkanda çıktı mı düşünmedin? Ha, ne oldu şimdi?
Aa pardon, kalkan çıkmadan gittim, özür dilerim.
Ha, kapıda.
Allah'ını severim lan senin. Ya.
Ha, ya.
<laughs>
Ya.
Ya. Ah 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 diye basmadı.
Henüz. Döneceğim. Gidiyorum.
Allah'ını severim lan senin.
Yeter yeter.
Ya ya.
Aç lan kapıyı.
Ben kız.
Aç lan kapıyı.
Ya geçme artık şu backside'e piç. Lan oğlum.
Ya.
Cidden yedim mi?
Harbiden atma.
Ya hayır hayır, F bastım ama.
Bu iş bende.
Aa.
Aa, ulti de kendi yedi. Neredesin yarra?
Görebiliyor musun şu an?
Hayır, sesini duyuyorum.
Geri geldim.
Lan arkamdaymış. Hayır, 110 işte ya. Oo.
Sahte ışınlanma.
Ya olmaz ama ya, olmaz ama.
Savunucular kazandı.
Elimle bıçak.
Döverim, tamam mı?
Other people with the same stuff. You really think you're different, man?
Ama bak benim yeni bir saygım var.
You must be kidding.
Yukarıda adam var kanka.
Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.
Yukarıda Allah var.
Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
Yukarıda Allah var bak.
Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give